Simülasyon Türk'te herkese merhaba. World Ship Simulator'dayız. Birkaç haftadır video yükleyemedik. Çünkü ben format attım biliyorsunuz. O sıra hani her şeyi yükledik. Tekrardan yedekledik, yükledik. Profilleri kaydettik. Fakat World Ship Simulator'da profil yedekleme olayı olmadığından yani klasör bulamadık. Yokmuş zaten. O yüzden kariyerim silindi arkadaşlar. Gitti yani kariyer. Steam bulut desteği de yok. O yüzden hani bulutta da depolanmıyor profil. Aslında olması gerekir. Yeniden başladık. Hani yeniden başladık ama o kadar görevi tekrardan yapmak ve oyunun bütün hatalarına rağmen tekrardan yapmak çok zordu. Hatta yaptım. Görevin tam sonunda haliyle oyun çöküyor. Bir sürü şey açmıştık. Hani römorkör açtık, spor teknesini açtık filan. Onlarla çalışıyorduk. Olmadı. Birkaç görev yaptım. Hani bir gece biraz para kazandım. İlk hedefim, şöyle ben devam edeyim. İlk hedefim şu gördüğünüz kuru yük gemisini almaktı. Dün güncelleme geldi 0.10.0. Arkadaşlar bu güncelleme ile oyuna rental, yani gemi kiralama özelliği eklendi. Artık satın alma yerine gidip hem satın alabiliyorsunuz oradan hem de kiralayabiliyorsunuz. Şimdi öyle yapacağız. Benim 9000 dolarım var. O bir gemi geçiyor. Bunlarla ilgili düzenlemeler de var. Ya oyun arkadaşlar çok, yani ne diyeyim ya, bilmiyorum. Hani güzel olmasına rağmen hani European Ship Simulator'dan o devam etse çok güzel olacak da şu an çok eksik var. Çok hata var. Çok hala oyun düzgün değil. Her güncelleme geliyor. Güncellemenin de güncellemesini bekliyoruz. Çünkü güncellemede yine bazı şeyler çözülmüyor. Yani yeni bir şey getiriyorlar. O özellik tam çalışmıyor. Ya oyun bitirdiler yani oyunu. Çok güzel, tam ilgileniyorlar ama yani ilgilenmek önemli yani. Bu şekilde yürümeyecek galiba. Grafikler, işte modelleri görüyorsunuz. Oyunun şeylerini görüyorsunuz. Ya bunun yerine insan gider şey alır yani. Gerek yok buna. Çünkü gidersin alırsın Ship Simulator Extreme oyunu. Oynarsın, takılırsın yani. Orada bir sürü şey var. Her şey iyi. Yani bunda bir şey yok. Yani onu almak daha mantıklı DLC paketleriyle. Yani seviyoruz, tam beğeniyoruz, yani destekliyoruz ama yani bu yeni oyun çok kötü oldu yani böyle çıkması, bu grafikler çıkması çok kötü oldu. Brezilyalıların yapması çok kötü oldu. Şimdi buraya geldiğinizde adamı gördünüz arkadaşlar. Bende liman teknesi var. Balıkçı teknesi zaten kodla geliyor. Kodu giriyorsunuz. Gone Fishing yazıyorsunuz oraya. İşte tugboat almıştım ben mesela. Spor teknesi almıştım. Şimdi kiralayacağız arkadaşlar.
Şu kuru yük gemisini kiralayacağız arkadaşlar. Şöyle rent dediğinizde 5000 dolar bunun. Diğerlerinin fiyatı değişiyor işte, bak mesela bu 1000 dolarmış. Şimdi bu kiraladığınız gemilerle arkadaşlar en fazla 5 tane iş yapabiliyorsunuz. 5 tane işten de bence güzel bir miktar kaldırabilirsiniz. Şimdi bir problem de var. Şimdi bu güncellemenin güncellemesi gerekiyor dedik ya. Şimdi bir problem var. Şöyle bir problem, hani yani olur mu diyeceksiniz. Oluyor, oluyor işte bunlarda. Şimdi parayı vereceğiz bakalım. Alacak mı parayı? 5000 dolar arkadaşlar. 5 görev boyunca kullanacağım. 5000 dolar. Ve aldım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hello.
Ne oldu? Para gitmedi. Bu benim için aslında çok güzel bir şey oldu. Çünkü çalışmak istemiyorum o kadar. Hani video inceleme, işte erken erişim incelemesini çekeceğiz ama bütün gemileri göstermemiz gerekiyor. Yani şu an itibariyle gördüğünüz hani para gitmedi. Böyle bir sorunu var yani. Görevler hala düzgün tamamlanmıyor.
Hello.
Yani o problem de var. Şimdi buradan alamıyorsunuz. Nereye gideceğiz? Uzun bir yolculuk yapacağız. Ben de ilk defa bineceğim. Yani ilk defa o kuru yük gemisini kullanacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. European Ship Simulator çok güzeldi. Evet geldik. Onun gibi değil işte, baksanıza. Çok sis var şu an. Sabah vakti yok. İkindi vakti ama. Şu zamanı ilerleteyim. Güzelmiş. Bir şey yok ya. Bir şey fark etmiyorum yani. Şu simulator'da olsak of dehşet olurdu ama. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Yine burada problem de var haritayı sürükleme dalgasında. Şimdi kargo limanına gideceğiz. Oradan kargo alıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım oradan nereye gönderecek bizi. Turizm limanı hani çekmiştik, görmüştünüz neyin ne olduğunu. Şimdi bunu çekeceğiz. Şimdi şöyle C tuşuyla içeri geldim. Ne o lan? Birisi geçti ama. Adam yürüyor yani. Şimdi güvertede yürürler ya. Arkada da varmış adamlar falan böyle. Ön tarafta da var şöyle. Buradan çıkabiliyorsun. Bu adam öyle dolaşıyor. Yani bu güzel bir şey ama işte böyle burada biraz saçma sapan dolaşması. Tabii şöyle bir şey var şimdi, bir dakika. Şimdi bizim Şimdi biz hızlandırdığımız için zamanı, o yüzden hızlı dolaşıyorlar. O da var. Ama ne değişecek diyeceksiniz hani. Şimdi acı bu. Buradan tam açtık ya. Yani iyi mi? Sağ tuşa tıkladığınızda böyle döndürebiliyorsunuz. Radar sistemi gelmişti. Yine onun videosunu çekmedik işte. Radar sistemi şu arkadaşlar. Yani şu radar sistemi zaten yine bu güncellemede biraz daha düzgün çalışmasını sağlamışlar. Tamam, ne diyelim. O zaman çıkalım yola. Yani çıkalım acı yani. Dur bakayım.
İki motor da tam güç veriyorum. Şöyle döndürünce bak burada görüyorsunuz. Sağa sola dönüyor şeyi. Göstergeler aynı da yani ama tasarımı değişiyor gemiye göre. Farklılık gösteriyor. European Ship Simulator daha iyiydi. Ona çok her şey iyiydi ya. Her şey iyiydi yani. Şimdi açıp oynasam çökecek ama. Ona devam etseler de iyiydi ya. Ah. Ses değişiyor işte. Ekliyorlar gemi sesi. Tabii şimdi gemiler yavaş gider. Ama burada keyif alamıyorsunuz. Bu gemiyle biraz keyif alıyorum aslında da. Büyük olduğundan galiba. Ama normalde keyif alamıyorsun. Çünkü denizin efektleri, işte dalga efekti, oyunun grafikleri falan sıkıcı. Ve oyunun özellikle sıkıcı. Eksik çok şey var. O yüzden zamanı ilerletiyorsunuz, böyle hızlandırıyorsunuz. Şöyle daha hızlı gidiyorsunuz. Şimdi gece oldu. Şu kargo limanına gideceğiz. Şu servis limanından. Karşıda o da böyle gidebilirsiniz. Ya da ne yaparsınız? Şöyle gösterelim. Şöyle seçersiniz arkadaşlar. Şöyle seçelim. Fast travel yapıyorsunuz. Diğer gemileri gördünüz. Ben de buraya ilk defa geliyorum şimdi. Yani şu an aslında bu ortam çok güzel. Denizdesiniz ya. Oo, benim başım dönmeye başladı. Zaten başım ağrıyor şu an. Bu akşama da World of Trucks nedir videosunu yetiştireceğim. Bunu da bir çekelim dedim. Yarın da Sitconom'un ikinci videosu yayınlanacak. İnceleme bölümünün. Yani seri yapıyoruz onda. Onun videosu yayınlanacak. Şöyle mikrofonu biraz daha getireyim ya. Şu mikrofondan bıktım ben de yine ama ne yapalım. Hadi şimdi haritaya bir bakayım ben. Nerede ne var? Sola dönecekmişiz. Yani tamam. Tamam. Ya yine bu yanlış spamlama olayı falan var. Mesela drift atarız lan gemiyle biz denizin üzerinde. Şu an 5x gidiyoruz. Bakalım karşımıza bir şey çıkacak. Dünyanın yuvarlak olduğunu buradan anlıyorsunuz. <laughs> Dünya yuvarlaktır yoksa tepsi midir falan. Düz müdür? Evet, biraz da sola gidersek iyi olacak. Çünkü o gemi de öyle gidiyor sanki. Ya siz kim gemiyle drift atar ki böyle? Hızlı giderken. Toparlıyor musunuz? Ufakları da bu yine toparlanıyor ya. Şimdi bak gündüz pek bir şey belli olmuyor bak, sallanıyor gemi çok hızlı gittiğim için. Onun tepkimesi var. Yani son güncellemelerde yine sürüşü değiştirdi, böyle yumuşatıldı biraz. Yani benim ilk çektiğim videolar çok iyi değildi. Şimdi yani sürüşü değiştirildi, böyle geliştirildi ama hala iyi değil.
Yani şu an Steam'de alır mısınız? Almayın arkadaşlar. Almayın yani. Ben tavsiye etmiyorum. Ben hani benim oynamam gerektiği için ben anlatıyorum, gösteriyorum ama alınacak gibi değil yani. Şu an hani boşa para olur o fiyata. Hani European Ship Simulator hani daha önce dedik ya alın. Tamam aldınız. Hani anca o kadar zaten değerini verir, kıymeti o kadar zaten onun. Bir oyun verdiler işte, oyunda böyle. Ama kariyer var. Hani iş, görev yapabiliyorsunuz, sürekli böyle çalışıyorsunuz ama işte böyle ana önemli şeyler olmadığından adamlar şu an Odin Game yani bu oyunu hatalı çıkardı. Eksik gediği olan bir oyun oldu. Onları gidermeye çalışıyorlar. Ya o giderene kadar zaten kaç ay geçecek arkadaşlar. Bu oyunun toparlanması bir yıl. Ama çok hızlı geliştirmeleri gerekiyor. Onların da kendi stüdyosu değil. Tamam mı? O da var. Yani mantıklı düşününce bir çocuk olmayacağını anlıyorsunuz. Yani fotoğraf çekmek, yüklemek yani güzel. Yani bu fotoğrafı çek de yani tamam çektik. Çok renk doygunluğu böyle garip garip renkler var. Tam bir Brezilyalı Portekiz oyunu yani. Birebir aynı yani ben. Yani bir insan böyle çok oyunlara aşinaysa ulan zaten ilk bakışta karakterler falan olan der bu Brezilyalı oyunu. Şimdi bak 1x'e gidersek 5 saat sonra anca varırız oraya. 5 saatlik video olur bu. Şu an zaten 11,5 dakika ve bir şey görmediniz yani. Daha ben iş alacağım. İşle takılacağız yani. Şimdi şöyle girelim. Şu LNG tankeri falan da. Ulan nereden giriliyor bu? İçeri girilmiyor mu kardeş? Aa dur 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 dur. Öyle olmaz, öyle olmaz. Köprü var. Giremiyorsunuz köprüye. Wow. Nasıl yanaşacağız lan? Buraya arkaya yanaşmam gerekiyordu benim. Tabii köprü var. Limanın köprüsü var. Açılıyor mu? Bir gate mate dediler ama. Dur bakalım, belki açılıyordur. Köprü açılışına 30 saniye mi ne bekletiyormuş falan, sallanıyormuş mu ne? Böyle bir dalga dediler ama yazıyordu orada, bir bakalım. Belki açılıyordur. Velev ki açılıyor, ne olacak ki? Hacı abi nasıl açacağız? Aç aç, köprüyü aç. Köprüyü aç. Aç oğlum ya.
Yok be. Aa, açılıyor lan. Aha, süper bir şey. Vay, yaklaşınca açılıyor. Demek ki hızlı gelsek bodoslumu da alacağız. Mekanizmaya bak ya. Mekanizmaya bak. Dur dur dur. Çok döndük. Çok döndük. Çok döndük. Döndük döndük döndük. Neyse yavaş dönüyor ya, sıkıntı yok. Römorkörle şeyle olsa. Acayip. Uf, çok dehşet ya. Şu an girişim var ya. Acayip bir şey giriş. Şu at ekranını kapatabilsek lanet olası. Şöyle bir dakika ben kontrollerden yani yok olsa tamam. Şu farenin etrafındaki o daire mesela çok saçma. Evet, o limana nasıl yanaşacağız şimdi? Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya liman orada, liman dışarıda değil. Liman içeride, hani bizim demirleyeceğimiz yer şurada yok zaten, koymamışlar. Garip olmuş. Şimdi kuru yük tamam ama yani yine orada indiriliyordu. Şuraya olabilirdi mesela. Olmamış. Buraya girmek çok sakat olacak arkadaşlar. Şöyle tam sol yapalım bakalım. Bir öttüreyim. Ha, böyle yapınca oo, kulaklar şu an felç. Dur şimdi. Dur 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 dur. Şimdi bak zaten böyle tıklayınca arkadaşlar direkt bir dakika. Şöyle tıklayacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan nasıl tıklanıyor ya? Şöyle. Biraz daha gitmeniz gerekiyor. Şimdi buradan bize nasıl bir iş verecek onu merak ediyorum ben.
Plaja vuracağız ya gemiyi. Evet. Bakalım gemi nereye gidecek oradan. Evet, geldik arkadaşlar. Kargo limanı elbette daha büyük. Tamir dalgası buradaymış. Çıkış orası. Bu ne? O bar mar var. O iyiymiş. Burası İş alma yeri arkadaşlar.
Hello.
Evet. Azmış ya. Aa, büyük şeyler de var. Ama tamam benim de zaten öyle. Tamam, benim rankım harcım. Midship rank 2 benimki. Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun bana? Ne yapacağız bununla merak ediyorum. Balıkları limana mı yaklaştıracağız? Alayım bakayım nasıl bir şeymiş. Kuru gemisiyle konteyner, balık yüklü konteynerleri galiba şey yapacaksınız. Evet, şuradan. Tamam, gidelim. Şimdi hızlandıracağım sürekli. Hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Umarım köprü de benimle birlikte hızlanır arkadaşlar. Evet, hızlanıyor köprü de ya. Oo, vuruyorduk lan. Vallahi bir kıç attı oraya, dedim hani gitti gemi, gitti yani. Bir %50 hasar olacaktı yani o derece. Şimdi balıkları nereden alacağız? Hani yeşile gidiyoruz, tamam. Yani yine bir saçmalık olmasın. Hani denizin ortasından konteyner <laughs> çıkarmayalım yani, o yüzden. Konteyner değil yani, kuru yükte. Yani dökme yük gemisi. Evet, şuradan geldik, tamam. Ya hazır işte diyorum yani, güncellemedeki şey düzeltilmemişken ben bütün gemileri alıp test edeyim arkadaşlar. Hatta satın alsak para gider mi ya? Onda bir o dosyalara girip onu değiştirmek gerek aslında. Orada bir sıkıntı varsa hani aynı şeyi ona da yapacaksın. Al sana hile işte. Cheat Engine ile uğraştım ama beceremedim arkadaşlar. Yani olmadı. Oyunda hile şeyini böyle rankı falan yükseltmeye çalıştım. Yani şu yazan şeyleri buldum mesela, yükselttim onları ama olmadı. Ya oyun çok popüler olmadığından trainer falan da yok. Hani öyle hile programları, dalgaları da yok. Böyle kalıyor yani oyun.
Ya şu an 20 dakika oldu. Baksanıza yani 20 dakikada ne yaptık? Sürüyor sürüyor. Oyun bayağı uzun sürüyor ya.
Evet arkadaşlar, şu an servis limanına geldik. Buraya demirleyeceğiz ve görevi bitireceğiz. Kargo limanından yük aldık tabii ki de. Buraya geldik şu an. Yani çok uzun sürdü. Şu an kaydım mesela 32 dakika olmuş durumda. 10 dakikası bunun hani bu deniz yolunda geçti. Çünkü o yolu gittik geldik. Ve şey yani zamanı hızlandırmasak çok sürecek. Hani çarpın işte 5 kere. Ne kadar süreceğini hesaplayabilirsiniz. Ayrıca hani yolu gitmek zorundasınız. Yani hızlı yolculuğu kullanamıyorsunuz. Fast travel kullanılmıyor. Sizin gerekiyor. Bu da işleri zorlaştırıyor. Yani keyifli bir şey ama tabii oyunun durumunu göze alacak olursak sıkıcı oluyor. Gemide yapılabilecek hiçbir şey yok. Mesela şu simulator'da bunu yapsam keyifli olarak giderim. Hani hava durumu değişiyor. Bir sürü şey var. Olabilir. Şimdi görev bitmeyebilir arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şimdi buraya geldiğinizde ya da değil, limana geldiğinizde görevin bitmesi gerekiyor ama işte hata var diyoruz. Ya hata var. Görev bitmiyor. Şimdi bu gemi uzun, diğerleri gibi değil. Yani bunun kıçı mı burada duracak yoksa yani ne olacak yani şimdi bilmiyorum. Görev bitmeyebilir çünkü hata var yani. Var. Yapacak bir şey yok. Şimdi limana gel tıklasam. Aa bak gördüm, hemen çekti beni. Hayret, işe yaradı ilk defa. Evet, görev bitti arkadaşlar. Ben de para kazandım. 2074 dolar kazanmışım. Aynı zamanda şeyi. Evet. Burada bana göre iş yok. Yani ne olacak? Şimdi buradan çıkacağım.
Hello.
Yani tekrar diğer limana gideceksiniz hızlandırarak arkadaşlar. Yine uzun sürüyor. Bir 9 dakika falan sürüyor. 20 knot hızında gidiyorsunuz. Ben tekrar game'e geleyim. Bir son bakımlarını yaptıralım. Bir bakalım güverteye temizlesinler arkadaşlar. Evet, gemimiz bu zaten. Yani olay bu. World Ship Simulator'ın inceleme serisinin ilk bölümünü yayınladık, size sunduk. Bir sonraki bölümde diğer araçlarla, gemilerle dolaşacağız. Ben bunda tabii 5 tane 4 5 görev vardı hakkımız. 4 tanesini daha yapacağız. Para kaldıracağız. O diğer büyük işleri almak istiyorum da onlar niye verilmedi bana onu anlamıyorum. Çünkü var bende de sanırım onu veremiyorlar çünkü Şey sıkıntısı olabilir. Yani gemi benim değil ya. Ondan mıdır acaba? Her görevi alamıyorumdur. O da olabilir. Ama spor teknesiyle falan hani bir sürü şey alabiliriz kiraladığımızda. Onu ben satın alabilirim artık. Onunla hızlı hızlı arkadaşlar, hızlı hızlı gidiyorsunuz, karşıya geliyorsunuz. İyi bir para birikiyor orada. Römorkörü öyle almıştım mesela. Sonra Hovercraft'ı alacağım. Yani almak mantıklı. Ama işte dediğim gibi kariyer yedeklenmiyor şu an. Sıkıntı olur. Yine sanırım 3 bölümden oluşan bir inceleme olacak arkadaşlar. Bu ilk bölümünü şu an yayınladık, bitirdik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.